Diğer videoda kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi ödeme yöntemlerimizin güncelleme işlemini yapalım. Bunun için hemen bir metot açıyorum. Public diyorum. Action result adında, güncelle adında bir metot açtım. Parantezlerimizi açıp kapatıyorum. Bana view sayfasında integer bir ID gelmesi lazım ki hangi alanı, veri tabanındaki hangi kolonu güncelleyeceğini bilsin sistemimiz. Daha sonra süslü parantezlerimizi açtım. Try catch kullanacağım. Try catch'in içerisinde ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir değişken atıyorduk önce. Var adı altında bir değişken atıyorduk. Ne yapacaktık? Burada güncellenecek yöntem diyelim. Yöntem dedim. Eşittir. DB ile veri tabanıma bağlanıyorum. Ödeme yöntemlerine gidiyorum. Buradan where ile koşulumu belirtiyorum. Ne koşul belirteceğim? X öyle ki diyorum. X öyle ki ise X diyorum. ID veri tabanındaki ödeme yöntemlerimin ID'si eşit eşittir. Bana view sayfasından gelen ID ile eşit mi? Eşitse first or default'la bul bunu bana getir dedim. Daha sonra return edeceğim bunu. Return diyorum. View diyorum. Parantezlerimi açtım. Neyi göndereceğim? Modelimi. Yani burada atadığım değişkenimi. Değişkenim artık benim modelim olmuş oldu. Bunu gönderdim. Hata durumunda ne yapsın? Return etsin. Return to action ile liste sayfasında geri dönsün. Güncelleme kısmının ilk etabını yaptık arkadaşlar. Şimdi buna bir view sayfası açmamız gerekiyor. Çünkü önce veri tabanımızdaki bilgileri alacağız ki bilgilere göre oradaki bilgiler neyse onlara göre değiştireceğiz. Add view diyorum. Add diyorum arkadaşlar. Bakın load aynı güncelleme isminde kalsın. Add diyorum. Buraya ne yapacağız arkadaşlar şimdi? Şunu yapacağız. Şurada ekledekinin aynısını buraya alacağım. Şöyle şunları da alayım. Hatta Bootstrap'la uyarı mesajı da veririz. İşte ödeme yönteminiz güncellenmiş gibidir vesaire. Bana tanım lazım. Tamam. Açıklaması lazım. Tamam. Aynı şekilde gelecek bu bilgiler bana ama nasıl gelecek? Buradan ben modelimi çağırmam gerekiyor. Add diyorum. Model diyorum. Tabii M'si küçük olacak. Model dedim. E-ticaret nokta modelden ödeme yöntemlerini çağırdım. Buradan arkadaşlar value'larını atamam gerekiyor. Value'su ne olacak bunun? Modelden gelen ID. Yani bana kontrol sayfamdan, diğer view sayfamdan gelen ID buraya gelecek. Daha sonra neyimiz var? Ödeme yöntemimiz. Value'muz ne burada? Bizim tanım. Tanımı da atadım. Daha sonra açıklama kısmımız var. Açıklama kısmına geliyorum. Model dedim. Nokta açıklama. Daha sonra bunu kaydettikten sonra şuraya da Başarıyla gerçekleşti. Tamam. Güncelleme diyelim buna. Kaydetme değil. İşlemimiz başarıyla gerçekleşti desin. Daha sonra kontrol sayfama tekrar gidiyorum. Bir de bunun HTTP post kısmını yazmam gerekiyor. Onun için ne yapıyorduk arkadaşlar? HTTP post attribute'unu çağırıyorduk. Hemen metodumuzun üstüne. Public diyorum. Hatta public demeyeyim. Direkt şuraya kopyalayayım. Kopyaladım. Yapıştırdım. Ama artık bana ne gelecek? Integer bir değer gelmeyecek. Ödeme yöntemlerime kaydedeceğim bir data gelecek. Yani artık bilgiler gelecek. Data dedim. Ya bu data yani takılmayın. Ben istediğiniz ismi verebilirsiniz. A, S, D vesaire. Yani Ahmet, Mehmet her türlü ismi verebilirsiniz. Ben data diyorum buna. Siz istediğiniz ismi kullanabilirsiniz. Süslü parantezlerimizi açtım. Yine try catch kullanacağım. Ne yapacak? Ne yapıyorduk arkadaşlar burada? Post kısmında güncelleme. Yine bir değişken atıyorduk. Ne değişkeni? Güncellenecek yöntem adını verdim yine. Ne yapıyordum? Veri tabanıma bağlanıyordum. Buradan ödeme yöntemlerime gidiyordum. Yine where ile koşul belirtiyordum. X öyle ki diyordum. X nokta id eşit eşittir datadan gelen id ise. Bul diyorum. First or default'ta bu kolonu bul. Daha sonra bulduktan sonra bu kolonu benim dataya gönderdiğim, yani view sayfasından şu dataya gönderdiğim bilgilerle değiştir. Nasıl değiştirecek? Ödeme yöntemleri diyorum. Açıklamayı benim dataya gönderdiğim açıklamayla değiştir. Güncelle. Güncelleme yöntemi dedim tekrar. Bir de neyimiz vardı bizim? Tanımımızı benim sana datadan gönderdiğim tanımla güncelle dedim. Daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? Integer bir sonuç dönelim. Int diyorum, sonuç eşittir dp nokta save changes dedim. If ile bu sonucumuzu kontrol ediyorum. Temp data dedim. Daha sonra sonuç adı altında true, yani şu şekilde true, yani bir değerinde bir değerdir. Peki hata durumunda ne yapsın? Hemen onu da return edelim. Return diyorum, bir de to action dedim. Nereye gitsin? Şöyle sileyim. Listeye geri gitsin. Peki buradan sonra nereye gitsin? Yine listeye gitsin. Return edeyim. Return. View diyeyim burada. View diyorum. Ne return to action kullanayım. Nereye gidecek? Listeye geri gitsin. Bu şekilde güncelleme yaptık. Uygulamamızı bir ayağa kaldıralım, bir bakalım nasıl olmuş. Uygulamamızın açılmasını bekliyorum.
Hemen kullanıcı girişimi yapayım. Arkadaşlar bu arada hani herhangi bir sorununuz olursa, yapamadığınız bir şey olursa Udemy de bana soru cevap kısmından sorabilirsiniz. Ben hani günlük kontrol ediyorum oraları. O yüzden sorduğunuz soruları hani en geç bir gün içinde cevaplarım diye düşünüyorum. Ödeme yöntemleri dedim. Bakın ödeme yöntemleri geldi. Burası çalışıyor. Ödeme yöntemi. Bir tane ödeme yöntemi ekleyelim. Şöyle rastgele bir ödeme yöntemi ekledim. Kaydet dedim. Buna geldim, güncelledim. Bakın getirdi buraya. Şu sorunu çözemedik. Daha ona bakacağım. Ama açıklama kısmı gelmedi. Şundan dolayı gelmedi. Büyük ihtimalle kapatıyorum uygulamamızı. Güncelle sayfamıza geliyorum. Text area'ya şunu vermedik. Şuranın içerisinde modelden gelen tanım. Yani tanım değil, açıklamaydı. Açıklamayı vermemiz lazım. Tekrardan ayağa kaldırıyorum. Hata verecektir şu anda. Çok önemli değil. Çünkü ID değeri yok ödeme yönteminde. Şöyle tekrardan kullanıcı girişi yaptım. Ödeme sayfamıza tekrar geliyorum. Bunu güncelle diyorum. Ha, bakın geldi şimdi. Mesela ne yapalım buna? İşte kapıda ödeme diyelim. İsmine kapıda ödeme ismini verdim. Kaydet dedim. Bakın kapıda ödeme olarak değişti. Kapıda ödeme olarak değişti. Güncelleme işlemini başarılı bir şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Bir sonraki konumuza devam edelim. Sipariş durumlarını yapabiliriz ya da stoğ yapmak istiyorum bir sonraki videoda. Buraya atladık çünkü. Stoğ da yapıp böyle devam edelim. Artık yavaş yavaş bundan sonra da kullanıcı kısmına, yani bunları biz burada yaptığımız değişiklikleri artık kullanıcının göreceği kısma geçeceğiz. Yavaş yavaş orayı da yapacağız. Orası belki biraz daha uzun sürebilir, biraz daha karmaşık gelebilir ama daha güzel olacak. Bu şu anda admin panelimizde. Hani buraya ekstra eklemek istediğiniz bir şeyler olursa artık mantık aynı. Hani mantık aynı olunca istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Birçok şeyi öğrendiğinizi umuyorum. Yani CRUD işlemlerini özellikle. Hani güncelle, sil, ekle, listele. Bunlar CRUD işlemleri. Bunların öğrendikten sonra arkası zaten yavaş yavaş geliyor. Mantık kurmanız gerekiyor zaten sistemde. Nasıl bir mantıkla hareket edeceğinizi kurarsanız kafanızda çok daha rahat olur zaten. Şimdi uygulamamızı kapatayım ben. Bir sonraki videoda da devam edelim.